Sevgili İkizler Burçları ve yükselen burcu ikizler olanlar, arkadaşlar Jüpiter'in Boğa burcuna geçişini konuşacağız bu videoda. Oldukça bereketli ve güzel bir geçiş yaşayacağız bir yıl boyunca. Jüpiter Boğa'da ne kadar uzun süre kalırsa o kadar bizim için iyi. Çünkü finansal astrolojide Jüpiter bir para göstergesidir ve boğa, boğa zaten kendi başına bir parayı temsil ettiği için, maddi ve manevi kaynakları temsil ettiği için o yüzden böyle uzunca kalmasını aslında e, seviyoruz. E, Jüpiter'in normaldeki seyri zaten toplamda bir yıl arkadaşlar, tabii ki bir burçta kalması. Şimdi on altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Boğa burcuna girecek ve yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar da Boğa burcunda kalacak. Jüpiter kendi başına aslında ne anlama geliyor diye bakacak olursak da büyümeyi, yayılmayı ve genişlet, genişlemeyi anlatır arkadaşlar ve oradaki olayı aslında büyütür. Konu her neyse bunu büyütür. Ee, akademik konular, uzaklar, yabancı ülkeler, e, gurular, inanç sistemlerimiz, dini yerler, e, dünyaya bakış açımız, dünyaya baktığımız pencere, yabancı bir dil öğrenme. Jüpiter'in kendi anlamı bu. Boğa burcuna geçtiği için biraz yeme, içme, gıda konuları, özellikle maddi konular arkadaşlar. Jüpiter bu anlamda Boğa burcunu seviyor zaten. Maddi kaynaklarımızı genişletebileceğimiz aslında bir geçiş yaşayacağız. Şimdi on ikinci ev, sizin için bu on ikinci ev temaları esasında. on ikinci ev biraz daha böyle bizi astroloji çok sevdiğimiz bir ev değildir. Çünkü kontrol edemediğimiz bir alanı temsil eder. Dolayısıyla ama şöyle de bir şey düşünmek lazım. Tabii sizin on ikinci evinizde Jüpiter dışında Kuzey Ay düğümü var aslında, orada en önemlisi transitteki Kuzey Ay düğümü. Uranüs var ki Jüpiter bunlarla aslında yıl içerisinde temas halinde olacak. Kuzey Ay düğümüyle kavuşumu oldukça güzel ve özel olacak hepimiz için. Siz hayatınızda son, özellikle böyle son altı aydır belki de attığınız adımlarla ilgili bir türlü e, somut bir şeyler ortaya koyamadığınız, yönünüzü belirleyemediğiniz, biliyorsunuz Satürn de artık onuncu evin, evinizden e, geçiyor. Kariyerinizle ilgili belki de çalıştığınız, uğraştığınız ama böyle çok ilerleyemediğiniz bazı konularda artık hani hayat bana şans yüzüme gülmüyor dediğiniz, işte bunu biraz da böyle psikolojik olarak da hissettiğiniz bir zaman dilimindesiniz. Artık bunların aslında böyle özellikle para akışı anlamında somut bir yerlere e, geleceği ve artık somut olarak bunu göreceğiniz anlamına geliyor. Böyle kadersel bir takım e, fırsatlar da yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü on ikinci ev biraz kaderden gelen anlamına da geliyor.
Bu zaman zarfında kendinize aslında e, kendi kaynaklarınızı artırabileceğiniz, manevi değerlerinize yönelebileceğiniz, on ikinci ev biraz daha bilinçaltı konuları olduğu için belki bir meditasyondur, yogadır, şifalanmadır. Çünkü bilinçaltınızı genişletecek arkadaşlar. Bu süreç zarfında çok fazla rüyalar görebilirsiniz. Ve gerçekten bu rüyalar size oldukça iyi gelebilir. Sizin yönünüzü, hayattaki ilerleyeceğiniz yönü tayin etmekte bazı haberci rüyalar görebilirsiniz. Ve bunlar size iyi gelecektir. Belki bir danışmanlık alabilirsiniz. Terapiler yapabilir, terapiler alabilirsiniz. Ruhunuzun şifalanması için güzel bir dönem olacak sizler için. E, bilinçaltı konularına eğilebilirsiniz arkadaşlar. Burası gizli düşmanlıklar evidir. Bence Jüpiter'in buraya geçişi e, son derece bu anlamda iyi. Arkanızdan dönen bazı işler varsa da aslında bunları da e, bunlardan korunacağınız anlamına geliyor. E, ya da bunları artık görebileceğiniz anlamına da geliyor. Evet, e, yaratıcı alanlarınızı fark edebilirsiniz bu süreçte. Aslında bir sonraki sene için, yani Jüpiter iki bin yirmi dört yirmi altı Mayıs itibariyle artık sizin burcunuza geçme, geçtikten sonra biraz şans artık sizin yüzünüze gülmüş olacak. O zaman zaten İkizler Burcu'nu konuşuyor olacak Jüpiter'in ikizlere geçişiyle birlikte. İşte bu geçiş sağlanmadan önce aslında bir hazırlık dönemi gibi olacak Jüpiter Boğa geçişi. Hayatta büyüteceğiniz, ilerleyeceğiniz adımları görebileceğiniz, fark edebileceğiniz, kaderin size sunmuş olduğu fırsatları değerlendireceğiniz, yeteneklerinizi keşfedeceğiniz, maddi kaynaklarınızı artıracağınız bir zaman dilimi arkadaşlar. Şimdiden size hayırlı olmasını diliyorum. Evet, bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirseniz ya da kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve bana destek atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.